Evet, borsa şaşırtmadı, geldi 8700 bölgesine temas etti ve böyle bir duruldu. Belli ki bu testere piyasa hareketi devam edecek. Yani 8750 ile 9400 arasında piyasa gidecek, gelecek, gidecek, gelecek ta ki ne zamana kadar artık dananın kuyruğu önümüzdeki pazartesiden sonra kopabilir. Aslına bakarsanız geçen seneki duruma benzer bir durum var. Geçen sene de Borsa İstanbul tam olarak seçim yaklaştığında böyle bir dalgalı duruma gelmişti. Ve dolar da aynı bu şekilde baskılanıyordu ve şu anda dolar ciddi şekilde baskılanıyor. Ki Hakan Kara'nın, eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Hakan Kara'nın yaptığı işte grafiklere baktığımız zaman son 5 haftada 25 milyar dolar satıldığını görüyoruz. Bu muazzam büyüklükte bir para. Bunun tabii ki seçimden sonra sürdürülebilir bir tarafı kalmayacak ve muhtemelen bir önceki seçimdeki gibi doların kontrolünü bir miktar daha bırakıp rezervleri güçlendirmeye çalışacaklar. Bu süreçte yine geçen seneki gibi olursa Borsa İstanbul'da da bir sıçrama, bir yükselme görülebilir. Lakin yine söylüyorum, baktığım zaman ben bilançolara çok iç açıcı bilançolar görmüyorum. Yani şu anda bile şirketlerin satışları ve karlılıkları enflasyonun altında kalmış durumda. Ve birçok şirketin aslında bilançosu bana göre çok yanlış yorumlanıyor. Mesela dün benim yatırımcısı olduğum, <laughs> maalesef yatırımcısı olduğum şirketlerden bir tanesi Çanik Termik Santral mesela bir bilanço açıkladı. Elektrik üretim dağıtım tarafında mesela zam gelmesi lazım ama bazı piyasalar ve sektörlerde maalesef serbest piyasa uygulamalarına son verildi diyemem ama sıkı tutuluyor bazı şeyler. O yüzden hani fiyatlarla ilgili bazı belirlemeler olabiliyor. Mesela simitin fiyatını falan Ticaret Bakanlığı mı belirleyecekti? Geçen öyle bir haber vardı. Komedi yani baştan aşağı. Kızmayın kızmayın. Ya böyle özellikle sosyal medyada içerik ürettiğiniz zaman herkese hitap edemiyorsunuz. Yani herkese memnun edemiyorsunuz. Yani ne bileyim işte bir tarafa sallarsan diğer tarafa alıyor. Sallarsan dediğim de yani tespit yaparsan. Dün şey demiştim. Yapılan işte IQ testi, IQ ortalamaları açıklamaları vardı. Bu ortalamalarda da Türkiye, yani bugün gidin isterseniz yapay zekaya sorun, isterseniz Google'a sorun. Türkiye'nin IQ ortalaması 2002'de 94, daha sonra 2006'da 90'a mı 89'a mı ne düşünüyor? Şu anda da 86 olarak açıklanıyor. Ve dünya ortalaması 100. Gelişmiş ülkelerde 100-105 arası ve Doğu Asya ülkelerinde 105-115, 105-110 o civarlardan. Onlar biraz daha zeki. Çinliler, işte Orta Asyalılar falan var ya. Orta Asya demeyeyim de işte Çinliler, Japonlar, Güney Koreliler falan zaten biliyorsunuz onları. Ruh hastası bir zekilikleri var. 90'ın altı da şey olarak hani resmi olarak donuk zeka kabul ediliyor. Ben bunu söylediğimde sen Türk milletiyle nasıl böyle konuşursun? Ya kardeşim gerçekler bunlar yani. Farkındalığa ulaşmadan bunun için çözüm bulamayız. Yani senin vücudunda bir kanserli hücre varsa ve sen kanserli hücrenin farkında değilsen bununla ilgili bir tedavi süreci başlatamazsın. Ve farkındalık yaratmamız lazım. Koyun gibi kafamızı gömelim gidelim abi, dışarı çıkın. Dışarı adımınızı atın.
Zaten IQ ortalamasını siz araştırma olmadan fark edebiliyorsunuz. E yolunda karşıdan karşıya geçerken üzerinize sürüp korna basan araçlar. Burada beklemeyiniz, inenlere öncelik veriniz yazısının tam üstünde, metroda tam üstünde bekleyen insanlar. 2 kilo, 4 kilo, 6 kilo, 8 kilo diye yerleri belli olan dumbbell'lara 20 kiloyu gidip 4 kilonun olduğu yere koyan insanlarla dolu bu ülke. Yani bunun farkındalığına varmamız lazım. Dün diyorum ki hamur yiyoruz. Dünyada en çok hamur tüketen ülkelerden biriyiz. Saçma sapan TV dizileri ve programları izleyerek beynimizi boşaltan ülkelerden biriyiz. Ama bununla ilgili farkındalık oluşturmaya çalışan insanlara da tepki gösteren biri şey yazmış. İyi niyetinden yazmıştır. TCK'nın şu maddesine göre geri zekalı demek suçtur ve özellikle Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye Meclisi'ne falan filan bunları söylemek. Abi o zaman Aziz Nesin'i tutuklasalardı zamanında, yani yapacak bir şeyim yok bu konuyla alakalı. Borsa İstanbul'la alakalı da diyecek pek bir şey yok. Burada seçimden sonrasını göreceğiz. Bu ara bir Bitcoin tarafına da değineceğim sizlere. Kısa geçeceğim. Aranızda çok fazla beni takip edip de kripto varlıkları takip edenler yok ama mutlaka en azından bu tarafa da göz atmamız lazım ki şunu söylüyorum. Özellikle Borsa İstanbul'un halini görüyorsunuz. Burada biraz da trendi kaçırmamamız gerekiyor. Yani aslında trendi kaçırmamaktan kastım şu. Dipten yakalamak gerekiyor bazı şeyleri. Evet, bundan 3 ay önce, 4 ay önce daha çok kripto ile ilgili, coinlerle ilgili konuşuyordum. Çünkü o dönemler gerçekten fiyatlar inanılmaz diplerdeydi. Ve o dönemlerden toplayabildiğim kadar ben topladım ve benim söylemimle birlikte veya diğer sosyal medya yorumcularının söylemleriyle birlikte dikkat çekenler topladılar. O dönemde ben aynı şeyi söylüyordum sürekli. Gitmiş geçmişe bakabilirsiniz. Geçmişte kripto videolarım kanalda duruyor. O dönemde aynı şeyleri söylüyordum. Bugün ben bunları söylerken bana sen dolandırıcısın, sen insanları kandırıyorsun, işte sen insanların kanına giriyorsun vesaire diyorlar. Ama yarın bir gün en tepeden girecekler diyordum. Bunun üzerine bütün kripto varlıklar bazıları 4 kat, 5 kat, 6 kat gitti. Bitcoin 3-4 kat yükseldi. Bugün tekrar bir bu tarafa bakalım. Ön yargılarımızı kıralım mutlaka. Ayrıca kripto varlıklar döviz bazlı yatırım araçları. Buna da dikkat etmek lazım. Şimdi kripto borsa içi kriptonun ya Bitcoin'in 69.000 seviyesinde bir eski tarihi zirvesi vardı. Bu zirvenin üzerine önce çıktı, sonra bir miktar bu zirvenin üzerine tutundu, sonra geri geldi. İnsanlar dediler ki halving öncesi, yarılanma öncesi, ki ara sıra kriptodan bahsettikçe bu kavramlara alışacaksınız. Halving öncesi bu kripto paralarda bir düzeltme olacak denildi. Hakikaten de altcoin'lerin birçoğu çok sert düştü. Bitcoin de geri geldi ama tekrar Bitcoin şu anda kritik bölgenin üzerine kendisini atmış durumda. 69.000 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece Bitcoin'de ve Bitcoin amiral gemisi olduğu için muhtemelen altcoin'lerde büyük bir sıkıntı yaşamayacağız. Ve Nisan ayında, Nisan 21 diye konuşuluyor. Halving yarılama gelecek ki bunu anlatacağım sizlere. Ara sıra sadece salt kripto videosu çekeceğim. O tarafta da değerlendirilmesi gereken durumlar mevcut. Bu tarafa da giriyorsanız lütfen spot işlem yapın veya vadeli işlem yapıyorsanız kaldıraç kullanmayın veya düşük kaldıraç. 1,5-2 kaldıraçı geçmeyin. Bu piyasalar riskli piyasalardır. Dikkat edin. Ayrıca kripto para piyasasına yatırım yapmak istiyorsanız da sağ üstte çıkan linke tıklayarak Bybit'e kayıt olabilirsiniz. Aylardır kullandığım ve herkese de kripto videolarında her seferinde söylediğim bir platform. Benim de mal varlığım tamamı en azından kripto tarafında burada. Hani Almak istiyorsanız da platform merak ediyorsanız burası. Onun haricinde Borsa İstanbul'da bugün neler düştü neler yükseldi. Gübre fabrikaları yükseldi tavan gibi gösteriliyor ama gübre fabrikaları tuzaklı arkadaşlar. Şöyle tuzaklı. Yani bu zamanında Oğuzhan Şahinkaya'ya yaptıkları operasyon ya da onun işte sıkıştırmak için yaptıkları operasyondan sonra gübre fabrikalarının fiyatı çakıldı. Bir ara böyle tam böyle uçacak yükselecek gibi yaptılar. 3-4 tavan yaptılar. Milleti içeri aldılar. Sonra yine çaktılar. Bu tarafa dikkat etmek lazım. Bakın böyle şirketler var böyle çok sert düşen tepeden. Şimdi yakın zamanda düşen Peker miydi? Peker gayrimenkul müydü? Öyle bir hisse var. İşte Çaniki Termik Santral var. Çaniki Termik Santrali zaten biliyorsunuz. Onun haricinde bir tane işte makine şirketi vardı. Aynı bu şekilde düşenlerden vesaire. Böyle kısa sürede böyle aslında çok da fazla sert yükselen. Mesela bazı şirketler var. Tavan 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 gidiyor, sonra taban taban geliyor. Ama bazı şirketler de var. Böyle normal hareketler yaparken bir anda 6-7 taban yapıyor. Bakın o şirketlerden uzak durmanız lazım. Bunlar da sizden malı almadan asla size rahat vermezler. Bak ben bizzat yaşıyorum. 8 aydır Çaniki'deyim. Aselsan yükselmiş, Asge'ye yükselmiş, Türk Telekom yükselmiş, Anadolu Grup Holding yükselmiş. Aselsan'ın zaten bilançosu da iyiydi. Yükselmeyi hak ediyordu. Haber akışı da gayet güzel. Petkim'in bilançosu beğenilmedi. Zaten gerçekten rezil bir bilanço. Yani esas faaliyetinden elde ettiği kar değil de aslında zarar eksi 2 milyar TL'nin üzerinde. Enflasyon muhasebesi olmasa Petkim'in durumu kötü. Çaniki Termik Santrali'nin de zaten beklenen bir durum düşmesi. Çünkü bilançosu gerçekten kötü geldi. Enerya, Mavi, Egean, Mia Teknoloji, İş, Alfa Solar bunlar aşağıda. Borsa İstanbul, yani Borsa İstanbul 100 endeksi eksi 0,01, BIST de eksi 0,02, yani pek bir değişim yok. Pek bir hava yok bu tarafta. Ayrıca bugün yoğun bir haber akışı var. Yoğun bir haber akışı olduğu için burayı zaten uzattım ama çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bu tarafta da sektörlere baktığımız zaman haberleşme, tarım, hayvancılık, balıkçılık, servis taşımacılığı ve araç kiralama, cam, seramik, porselen, metal eşya ve makine yükselen sektörler. Varlık yönetimi, spor, factoring, giyim, tekstil ve deri ürünleri, perakendeciliği, bu nasıl bir sektör ilk defa görüyorum, ve gıda perakendeciliği düşen sektörler arasında orta şeker bir borsadan bahsetmek mümkün bugün. Gelin bir haberlere bakalım. Haber akışı çok, haberler çok. O yüzden elimden geldiğince hızlı bir özet geçmeye çalışacağım. Adel Kalemciliğin yönetim kurulu CEO'su Oğuz Uçanlar Bloomberg'e çıkıp bazı açıklamalar yapmış. Bu açıklamalara çok önem veriyorum çünkü şirketleri özetliyorlar abi burada direkt. Diyor ki Oğuz Bey, mali disiplinimizi iyi uyguladık, risk yönetimimizi iyi yaptık, yurt dışı ihaleler ve marketler konusunda başarılı çalışmalarımız oldu. Bunların hepsi 2023 sonuçlarında çok iyi yansıdı demiş. 2024'te iyi başladıklarını, 21 şehirde 23 fuar gerçekleştirdiklerini, kalem üzerine yani ne kadar bir şey yapabilirsin ama ona da değinmişler zaten. İyi performans gösterdiklerini, siparişlerin %70'ini ilk çeyrekte aldıklarını, Eylül ayına kadar da üretim dönemi olduklarını söylemiş. Girdilerinin %75 kadarını kura bağlı. Yani aslında dolar yükseldiği zaman direkt maliyetleri yükseliyor. Bu yüzden beyefendi diyor ki bir hedge yönetimi uyguluyoruz ve %90 üzerinde hedge oranımız mevcut. Yani dövize karşı, döviz artışına karşı bir hedge politikaları var. Bu yüzden kura bağımlılığımız düşük. Bu bizim doğru kararlar almamızı sağlıyor diyor. Yani rahat hareket etmemizi sağlıyor diyor. 230 milyon adet kurşun ve boya kalemi sattıklarını söylüyor. Çok ciddi oran. Burada kuruşlarla kar hesabı yapıyoruz. Evet, bir kalemin ne kadar fazla kar marjı olabilir.
Bu hesap performanslarımızı belirliyor. 2023'te bunu çok iyi yönettik. 2024'te de benzer şekilde yöneteceğiz gibi görünüyor diyor. Ve ihracat oranlarının şu anda %7 seviyesinde ama 3 yıl içerisinde %20'lere kadar çıkartma hedeflerinin olduklarını, bununla ilgili gerekli adımları attıklarını ve UNICEF'in onaylı global tedarikçisi olduklarını, deneme sevkiyatlarını gerçekleştirdiklerini, bundan sonra daha büyük sipariş beklediklerini söylemişler. Ben genelde böyle güzel ve özel şirketleri veya hikayesi olan şirketleri buralardan çıkartıyorum. İşte Fintables sağ olsun, Fintables üzerinden bunları özetliyorlar. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel iş yapıyorlar. Buradan Fintables üzerinden ki onlar Bloomberg'u sıkı takip ediyorlar. Ekonomim.com falan sıkı takip ediyorlar. Bu şirketlerin hikayesi olan şirketlerin hikayelerini bir program üzerinden sadece özet olarak buradan algılayabiliyoruz. Benim şu ana kadar videolarını çektiğim, analizlerini yaptığım, işte yakaladığımız şirketlerden birçoğunu bu şekilde yakalıyoruz. O yüzden bu haberler ve gelişmeler çok önemli. Yani bana yorumlar geliyor. İşte eskiden çok fazla şirket incelemeleri yapıyordun, şimdi yapmıyorsun. Ya bunlar da şirket incelemesi, emin olun. Buradaki her şey çok değerli. Ben orada yakaladığım şirketlerin hepsini, güzel şirketlerin hepsini böyle yakalıyorum zaten. O yüzden bunları bilmek çok önemli. Ürün portföyümüzü geliştirme yönünde çalışmalarımız var ve 3000 civarında ürünümüz mevcut. Biraz daha katma değerli ürün ithalatı yapmak istiyoruz. Bu ürünleri son çeyrekte raflarda göreceğiz. Adel kalemcilikten Adel ofis ve eğitim teknolojilerine dönüşmek gibi bir vizyonumuz var. Tebrik ediyoruz. Alarko Holding biliyorsunuz ki son dönemlerde tarım üzerine yoğunlaştı ve bağlı ortaklıkları Beybur Tarım'ın 50.000 TL olan sermayesini 50.000 TL olan sermayesini 300 milyon TL'ye çıkartılmasına iştirak edilecekmiş. Taahhüt edilen 299 milyon 950 bin TL sermaye tutarı Alarko Tarım'ın Beybur Tarım'dan olan nakit alacağından karşılanacakmış. Ve diyor ki Alarko Tarım, Beybur Tarım'ın mülkiyetinde Eskişehir Mahmudiye'de yaklaşık 2.2 milyon metrekare yüz ölçümlü tarım niteliğinde taşınmaz bulunuyor diyor. Aselsan'dan güdüm kitleri ve Aselfur 500 sisteminin uluslararası son kullanıcılara ihracatına yönelik toplam 35 milyon dolar tutarında 3 ayrı yurt dışı satış sözleşmesi imzaladıklarını söylüyorlar. Ve öylesine büyük, öylesine muazzam bir şirket ki 35 milyon dolarlık bir sipariş 2023 eurosunun oranı %1,5 düşün yani. Bülbüloğlu Vinç Sanayi. İlk çıktığında piyasaya ben çok gülüyordum yani. Bülbüloğlu Vinç Sanayi ismi de komik. Çok fazla ciddiye almıyordum ama ciddi bir şirket gerçekten, sonradan fark ettim bunu. Sermayesinin %85'ine sahip olunan Bülbüloğlu Çelik yurt içinde bir firma ile İskenderun'da özel endüstriyel tesisin üretimi ve teslimi için KDV dahil 13.8 milyon dolar tutarla sözleşme imzalamış ve 2022 cirosunun oranı %34,53, önemli bir anlaşma. CVK Madencilik çok aktif bir şirket. Çok fazla haberlerini yaptığım şirketlerden bir tanesi ama pahalı şu anda maalesef. Balıkesir Sarı Alan'daki altın madeni sahasında kurulacak tesisin inşaat işlerine yönelik olarak 2500 ton inşaat demiri alımı konusunda yurt içinde yerleşik bir firma ile anlaşma sağlamış ve 48 milyon TL vergiler hariç bedel İmiş. Emek Elektrik'le ilgili iki haber var. Biri Türkiye'de yerleşik özel bir firma ile 703 milyon, keşke 703 milyon, 703.950 euro tutarında akım ve gerilim transformatörü sözleşmesi imzalamış ve TEİAŞ Genel Müdürlüğü tarafından Mart ayında gerçekleştirilen ve 792 bin euro bedelli şirket uhdesinde kalan konu iş için sözleşme imzalanmış. Gesan Elektrik yine çok büyük, çok güzel şirketlerden bir tanesi. Şirket sahibi şirket. Kardemir'in bir sloganı var. Şirket kuran şirket mi? Fabrika kuran fabrika mı? Öyle bir şey. Gesan'da da gerçekten öyle. Altındaki şirketler bile Borsa İstanbul'un büyük şirketleri yani. ASKİ tarafından gerçekleştirilen İvedik Pompa İstasyonu çatı tipi GES konulu ihalede en avantajlı fiyatı vererek birinci olmuş ve ihaleye konu bedel 107 milyon TL. Ve düşünün bakın 2022 cirosunun oranı, daha 2023 cirosu açıklanmadı ki 2023'te muhtemelen ciro yükselecektir GESAN'da. Ayakları yere sağlam basan şirketlerden bir tanesi. 107 milyon TL 2022 cirosunun oranı %2,5. Muazzam bir şirket yine. Kuzeyboru tavan oldu bugün ve bu haber geldikten sonra sabah tavan oldu ama bu haber çok da bir haber değil. Ama yeni halka arzlarda çok fazla küçük yatırımcı ve bilinçsiz yatırımcı olduğu için böyle en ufak böyle gazlamalara hemen gazlanabiliyorlar ilginç bir şekilde. Tabii küçük yatırımcı tavana kitlemedi mevzuyu ama hep manipülatif hareketler var yani. Agrotek'e bakıyorsun bir gün düşüyor, bir gün çıkıyor, tavana kilitliyor, tavanı bozuyor, Reeder öyle falan, Kuzeyboru böyle. Baktığın zaman garip yani, çok tehlikeli bana kalırsa. Ve birçok halka arza bakın böyle uçmuş kaçmış olsa bile mesela birçoğu, bak bununla ilgili ben size birkaç tane örnek göstereceğim daha sonra, bir hazırlayayım toparlayayım. Mesela 10 liradan halka arz oluyor, 20, 30, 50 belki 100'e gidiyor ama daha sonra pat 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 düşmüş geri gelmiş. O yüzden bunlara dikkat edin, gözünüzü seveyim, halka arzlara çok dikkat etmeniz lazım. Sonraki dönemlerinde, özellikle 1-2 senelik dönemlerinde. Yurt içinde yerleşik firmalarıyla 73.3 milyon TL KDV tutarlı satış sözleşmesi imzalamış ve söz konusu tutarın 2023 cirosunun oranı %3'müş. Konfrut Gıda %100 bağlı ortaklık Konfrut AG Tarım tarafından gerçekleştirilen sözleşmeli 2023 sezonu siyah havuç operasyonunun <laughs> bir şey gibi, kod gibi olmuş, siyah havuç operasyonu Ayşe tahtaya çıksın. Ciro'ya 209 milyon TL katkı sağlaması bekleniyor. Natural Gaz LNG dağıtıyor biliyorsunuz. Aynı bu ekranda şurada görmüş olduğunuz araçlarla, kamyonlarla LNG dağıtımı yapıyor. Ve Çaykur'un 18 adet fabrika için açmış olduğu doğalgaz LNG ihalesine 528 milyon TL ile en iyi teklifi vermiş. Ve söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı %14. Yine güzel şirketlerden biri. Radyo Yatırım Holding'in bağlı ortaklığına TOKİ tarafından düzenlenen 1.2 milyon TL'lik teklif HEPA Teknik uhdesinde kalmış. Radyo Yatırım'ın bağlı ortaklığı. İhale için satış şirketi sözleşmeye davet edilmiş. Sözleşme yapma üzere. Reeder'la ilgili iki haber, aslında tek bir haber. Ale Teknoloji'nin %66.67'lik bölümü 1.3 milyon dolar ve 5.4 milyon TL karşılığında devralınmış. Ve bu şirketin sahipleriyle mevcut pay sahipleriyle birlikte Reeder Mobilite Sanayi ve Ticaret AŞ unvanlı bir özel amaçlı şirket kurulması konusunda mutabık kalınarak sözleşme akdedilmiş. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan demiş ki ekonomide gerçekten yetkin isimlerden oluşan güçlü bir kadro kurduk sonunda.
Mehmet Şimşek'e bu konuda tam itimadım var. Yılın ikinci yarısından itibaren uyguladığımız ekonomi programının olumlu yansımalarını daha net göreceğiz. Şimdi bakın, ben bir partiyi tutmuyorum. Tamam, ben bir siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum ve bu ülkede siyaset konuşması engellenen bir insanım. Yani bir bana şey yorumlara okuyorum bazen. Şey yazmışlar. Sen siyaset yapma, sen borsanı konuş. Sen kimsin siyaset yapıyorsun? Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum ve bu bana söylenebiliyor ama işte ne bileyim müteahhiti, efendime söyleyeyim özellikle müteahhitler başta olmak üzere avukat, müteahhit, herkes siyasetçi ama siyaset bilim mezunu olarak ben siyasetten kopmuş bir insanım, apolitik bir insanım. Hiçbir partide tutmuyorum, hiçbirini de sevmiyorum. Burada ben şu eleştiriyi yöneltmek istiyorum ya. Madem bu şu anda bu kadro yetkin isimlerden oluşuyor. Zamanında neden bu kadroyu getirmediniz? Zamanında madem itimadınız var, bu politika doğru. %50 faizin çıkartılması sıkı para politikası. Zamanında neden bu milleti Nurettin Nebati'ye yedirdiniz? Nurettin Nebati bu milleti, Nurettin Nebati'nin politikaları milletin anasını ağlattı yani. Maalesef bu gerçek. Ortalık yemin ederim size sinyalci dolmuş. Ya şu yolda yürüyorum. İki kişi geldi yanıma. Abim Allah rızası için işte Ramazan ayındayız falan, gözler kıpkırmızı. Kim bilir ne içmiş. Ramazan ayındayız, kurban olayım abim, işte burada kaldık, sen bizim memlekete gelince işte bize sana yardım et. Klasik hani şey muhabbeti. Yolda kaldık muhabbeti falan. Diyorum gel yemek alayım. Abi yemeğe vereceğim parayı bana verdin, nakit vermem. Yani gel istiyorsan yemek alayım sana. Fırına gittim. Pide fiyatı sordu adam gözümün önünde. Belli hani orta halli bir insan. İşte pahalı geldi fiyat. Bu niye böyle dedi. İşte de daha bu 350 gram falan falan muhabbetleri yaptı fırıncı. Adam başını öne eğdi, çıktı gitti. Ya şimdi elinizde vicdanınıza koyacaksınız. Hangi partili olduğunuzun hiçbir önemi yok. Elinizi vicdanınıza koyacaksınız. Son 3-4 senede maalesef milletin anası ağladı. Yani burada da sanki oyun oynar gibi ekonomi politikalarının üzerinde oynayan iktidar suçlu burada. Maalesef bu iş böyle abi. Bugün buradaki politikalara işte itimadımız tam, güveniyoruz diyorsanız o zaman 2 yıl önce niye tam tersini uyguladınız derler. Yapacak bir şey yok bu işlerde böyle. Ha ama şu anda uygulanan politikalar doğru mu doğru ama geç. Geç ve net söylüyorum size şunu, hem borsada hem normal hayatta sıkı para politikasının, kemer sıkmanın ne kadar ne kadar acı verici bir şey olduğunu hep beraber göreceğiz, yaşayacağız. Ve bunu 2 sene önce yapsaydık ne bu enflasyon bu kadar artardı ne bu faiz bu kadar artardı. Maalesef bir deney yapıldı üzerimizde ve bu deney sonucunda haybeye 2-3 senemiz, hatta muhtemelen kelebek etkisiyle 4-5 senemiz, 6 senemiz mahvoldu. Mahvoldu. Orta direk yıkıldı, komple yıkıldı ve toplumdaki makas inanılmaz açıldı. Krizlerde para enerji gibidir, kaybolmaz. Eğer senin paran eksiliyorsa, sen fakirleşiyorsan muhtemelen birileri zenginleşiyordur. Maalesef krizlerde İşte çakal galericiler, çakal emlakçılar başta olmak üzere ve çakal insanlar. Nereden bahsediyorum çakalı? Maliyeti bir artıyorsa işte fiyata 1,5 yansıtan, 2 yansıtan insanlar parayı götürdü. Enflasyon lobisi parayı götürdü. Ve ne oldu? Bu aradaki makas açıldı. Yani zengin ultra zenginleşti. Fakir mahvoldu abi. Şekerbank %34 oranında bedelli sermaye arttırımı kararı almış ve temettü ödemelerine baktığımız zaman Afyon Çimento ve Anadolu Grup Holding temettü ödemesi kararı almış. Afyon Çimento brüt %2,76, Anadolu Grup Holding'de %1,13 diyorum ve kapanışa geçiyorum. Tamam hadi biraz canınız sıkılmış olabilir bu konuştuklarım ama merak etmeyin. Yani aslında bizim millet olarak şöyle bir özelliğimiz var. Yumurta kapıya dayanınca da bir şekilde işleri çekip çeviriyoruz abi. Zamanında ne bileyim savaşa hazırlık yapmıyoruz ama savaş zamanı geldiği zaman ortalığın içinden geçiyoruz falan. Ekonomi bozulsa bile bir şekilde sonra toparlıyoruz. Yani Türkiye bir şekilde, Türkiye ve Türk halkı bir şekilde başarıyor yani, bilmiyorum, eninde sonunda bir şekilde toparlıyor. O yüzden fazla da umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Biz umutsuz olmayalım. Her zaman umudumuzu kaybetmeden devam edelim. Abi biraz da zor yani şimdi gerçekten de. Neyse fazla uzatmayacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı ve katıla katılmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.